Palamutlar palamutlar.
Palamut da var.
Evet beyler, güzel bir palamut geldi. 980 gram geliyor. Bu güzel palamutu böyle olduğu gibi 250 dedim. Yaz abi, bir tane 250 gidiyor. Evet beyler, iki tane palamutumuz geldi. 1,5 kilo geliyor. Burayı da olduğu gibi böyle 350. Burayı 350. Yaz bunu palaya abi, 350. Evet beyler, bir tane kiloluk bir palamut geldi. Burayı da olduğu gibi 300 dedim. Burayı da 300. Kiloluk bir palamut beyler. Yaz bunu da palaya. Evet beyler, 1 kilo 680 gram geliyor bu palamutlar. Burayı böyle olduğu gibi hepsine 400 dedim. Yaz bunu da palaya abi. 400 lira. Bir tane tek palamut geldi beyler.
Hayvanların bir tanesi.
960 gram geliyor.
Geri adım yoktur. Valporsu gerçekten çok tehlikelidir.
Evet beyler, bu palamuta olduğu gibi 300 dedim. Burayı 300. Yaz bunu da palaya abi.